Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Neredesiniz? TASC T V'desiniz. Ne Var New York'ta ben Volkan Kırımlıoğlu. Bir başka programda daha birlikteyiz. Arkadaşlar New York'ta Ne Var New York dedik ve çok yeni yapılan, daha çiçeği burnunda bir peyzaj çalışmasına geldik. Nerede miyiz şu anda? elli dördüncü Pier, elli dördüncü limanın yanına hemen inşa edilen Hudson Nehri'nin üstüne yeni yeni inşa edilen bir adacık burası. Yapay bir ada, Little Island diye geçiyor arkadaşlar. Hemen size bu adadan bahsedeceğim. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl gelmeniz gerekiyor, günün hangi saatlerinde kimle gelmeniz gerekiyor, burada neler yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim ayrıntılı. Kanaldan ayrılmayın. Abone olmamışsınız duydum. Bu beni çok kırdı. Abone olun kanala ve görmek istediğiniz New York'ta, Amerika'nın başka noktalarında neler görmek istiyorsanız bizimle paylaşın aşağıdaki yorumlar kısmında. İyi seyirler diliyorum efendim. Görüşürüz. Yani görüşüyoruz. Yani. Efendim burası daha önce Lenape kabilesinin yaz dönemi ya da belli dönemler gelip burada işte balıkçılık yaptığı, koyun otlattığı bir araziydi. Yani kimden bahsediyoruz? Eski Amerikalı kabilelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii ilk kolonize kısımlarının geldiği durumlarda, tamam mı? Yani Amerika'ya ilk ayak bastıklarında burayı dışarıdan, o coğrafi keşiflerden sonra falan geldikleri dönemlerde o Doçlar geldi biliyorsunuz buraya. E, Doç asıllı insanlar yani. Onlar ilk ayak bastıkları zaman burası boş bir adaydı. Yani yazlık, işte avcılık yaptıkları, balıkçılık yaptıkları yerdi burası. Nerede? Hudson Nehri'nin yanındayız biz. Manhattan Adası'nın Hudson tarafına bakan kısmı. Manhattan Adası'nın batı kısmındayız yani. elli dördüncü Pier'de buraya harika bir mesire alanı yaptılar arkadaşlar. Normalde ne vardı burada? Nehir vardı. Nehirin üstünde hiçbir şey yoktu. Buraya süper, süper ötesi bir aktivite merkezi yaptılar. Peki birazdan göreceksiniz burada neler var. Yaz dönemi arkadaşlar burada konserler yapabiliyorsunuz. Harika burada manzara var. Sağa solu izleyebiliyorsunuz. Yürüyüşe çıkabiliyorsunuz. Yanınıza getirdiğiniz yiyeceklerle, atıştırmalıklarla yemek yiyebilir. Aynı zamanda burada da satılan hot doglardan alabilirsiniz. Burada da atıştırmalık yapabilirsiniz. Ancak günün belli saatlerinde gelirseniz tabii yine bir ayrıntı daha var burada.
Biletlerinizi arkadaşlar önceden rezerv ettirmeniz gerekiyor buraya geldiğiniz zaman. Günün belli saatlerine geldiğiniz zaman inanılmaz bir kalabalık oluyor burada. Sıra bekleyebilirsiniz yemek alma kuyruğunda. Bunu belirtmekte fayda var. Gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelen, burada şu anda görmüş olduğunuz misafirlere burası hakkındaki düşünceleri ve Türkiye hakkındaki düşünceleri sormak istiyorum. Ne zaman nereden gelmişler? İsterseniz gelin bir soralım beraber. Hi you guys. Can I ask you a quick question? Maybe. This is for Turkish television, right? So, and this is like quick report. What are you gonna say? I don't know, but you can say your feelings about this island, Little Island. So we are talking about this island. Where did you come from? And how did you know about this? When did you learn about this? And what are you guys doing over here? Like just listening. You, you go first.
Um, I am I w- I just moved here a few months ago, so I have heard about this from, you know, as a tourist destination to go to.
Oh, congrats.
I think it's pretty cool.
Okay.
It's a little there's not much as much to do as I thought there was going to be, but I, you know, I'm enjoying it. <laughs> I'm Ellie.
That's cool. What's your name? Ellie, thank you. And what about you?
Um, I'm visiting from Boston.
Oh, welcome.
Thank you. Um, and yeah, I, I saw it being like on TikTok or something. <laughs> Uh, <laughs> but it's pretty cool.
Okay, cool. Thank you. What about you?
I'm good, thank
All right, me too. What about you?
Um, she captured it pretty well. I also moved here a few months ago. I feel like I had to come see what it was all about. It's definitely a little overrated, but it's cool.
Thank you. What about you?
Um, sorry, they they said the same things I would have said.
Okay, what about Turkey? What do you think about Turkey?
I don't know much about Turkey, to be honest with you, but that's <laughs> that's the extent, yeah.
That's all you know. Anybody wanna comment?
What do you think about Palestine?
I love Palestine.
I love Turkey.
Are you from Palestine?
Yeah.
So you should Google me and you're gonna see how I support Palestine with the flag everywhere in United States.
Oh, I will I will do that a hundred percent.
And I have some YouTube video about, I'm asking the people what they're feeling about Palestine. And I just try to do my best about it.
Tough question to ask people, but I do it anyways.
Okay, do you wanna say anything about Turkey?
Um, I love Turkey. Turkey supports Palestine, so I support Turkey a hundred percent.
Thank you. Anybody, you guys?
Turkey's cool.
<laughs>
I've been to Istanbul.
You've been there?
It's a great city.
What is your best thing over there to do?
Oh my God, I was there for like thirty-six hours, so Going to all the museums was really great. Yeah, it's a cool city.
What's your name again?
Isabella.
Isabella. Thank you so much, you guys. Gördünüz abi. Türkiye'yi de seviyorlar tabii yani. Gayet e, eğlenceli. Burayı sosyal medyadan falan duymuşlar. Bunu da duyduk. Efendim, Türkiye'yi de sevdiklerini duyduk. Benim dizler falan battı ama yapacak bir şey yok. Devam edelim. Bakalım başka neler diyorlar. Başka bu gizemli, daha yeni keşfettiğimiz ufak adacıkla bizi neler karşılayacak efendim. Hello.
Hey, good.
How are you?
Hi.
Hi. So what? It's okay. What are you doing? You're uh, you having ice cream?
Yeah, Isaac.
What's your name, buddy? Isaac. And your name?
Alejandra.
Alejandra. And you?
Pauline.
Pauline. How are you doing?
Really good. I'm enjoying the weather.
Weather? It's beautiful, isn't it?
Yes.
Right?
Okay. So where are you guys from?
Uh, we're from Brooklyn.
Brooklyn? Brooklyn?
Long Island, but yeah.
Long Island? Brooklyn. Okay, I'm touching your ice cream.
Got New Yorker. Oh, be careful.
<laughs> No, I didn't touch that.
Be careful.
<laughs> Can I have some? <laughs> Just kidding.
Really good.
<laughs> So how did you uh, hear about this island?
Um, Alejandro.
<laughs> He didn't even know. Yeah, I got him tickets.
I didn't know.
You got him?
Yeah, he got, yeah,
So where did, when did you hear that about it?
He had no idea where he was going. Oh my gosh, it's all over TikTok and Instagram.
Really?
Mm-hmm.
I didn't know that.
yeah.
Yeah. So many TikToks.
We should check that. Her yerdeymiş, TikTok'ta falanmış. Bunu en kısa zamanda benim de kontrol etmem gerekiyor. Ben niye bakmadıysam buna. Okay, so <laughs> what about you? How do you, how did you know about this?
Um, it was it was during the pandemic and everything was closed and they but they had news that this island was opening up, so it was nice, yeah.
That's cool. So how do you enjoy this island then?
It was really beautiful. Just sitting down, looking at the scenery, enjoying some ice cream, as always.
Yeah. Okay, where did you get that ice cream?
Down at the shop right there.
How long did you wait for?
Um, about like five, five, five minutes or so.
Yeah, it was super fast.
Really fast.
That's good. Çok beklememişler. Belki ben de alırım. So how long you're gonna sit over here, hang on, and then what is next?
Next is an art gallery. We got lots of stuff.
Art gallery. Today?
Yeah.
Wow. Ee, çok fazla eğlenceli aktiviteler planlamışlar bugün arkadaşlar.
We have a lot of uh
Yani gördüğünüz gibi.
lots of activities.
Okay. What do you think and feel about Turkey? What do you know about Turkey?
Oh, you know, you were just talking about it.
Uh, uh yeah, I heard good things. I want I've always wanted to travel to Istanbul and check it out.
Okay.
I hear it's really good food and uh I really hope to go once uh the pandemic opens up.
Mm-hmm.
Uh yeah, everything opens up again.
You're welcome to come to Turkey. You're gonna love it there. I believe that.
Yeah.
Thank you so much. So what about you? What do you think about Turkey?
I don't really know <laughs> too much about Turkey.
You heard that about it, right?
<laughs> Yeah, yeah. I don't, I I heard Turkey, but I never really.
What did you hear about that at least?
Um, uh, it's a really be- beautiful place.
Mm-hmm.
Really good food.
Beautiful people.
Yep.
So I I would like to go one time, one day.
Yeah, maybe one day we can go together.
I know, right?
I'll show you around. What do you think?
Thank you.
I will get you ticket for the places.
Yeah, I'll, that'll be great.
Oh, nice. There we go.
<laughs> Why not?
Oh, some place like to eat, like a nice place to eat.
So that's, yep. Oh my God, that's on me. Trust me. So you're gonna like it there.
Okay.
Okay. <laughs> What about you? What do you think about Turkey and what do you wanna say to the Turkish audience?
I also really want to visit and eat, drink the Turkish uh, tea. It's coffee?
Oh yes.
Is it coffee or tea?
Chai.
Chai. It's also chai?
Yes.
Yeah, definitely.
It's like Chinese word as well.
And the Turkish baths, right?
Oh yeah.
I love some good baths.
Turkish bath.
Yeah.
Hürrem Sultan. Turkish bath. <laughs> Türk hamamına gideceğim diyor.
Is is there also for women? Is it okay?
Yes.
Because I feel like if I was male,
That's, there is a lot of like, if you want, there's privacy one. If you want, there's like multiple options, but you should get a massage as well.
yeah, sounds amazing.
Turkish bath and everything.
Yeah.
You're gonna feel like you're really clean and relieved. Seriously, you're probably gonna like, that's how I felt. You just like take off your skin and you're getting new skin on you.
Yeah.
It's like really cool. Yeah.
Yeah, I think there's some in New York, huh? Turkish bath.
I think there's some places in the United States, but I don't know about New York. Yeah. You wanna say anything to our audience, Turkish people?
Hi, and uh, come to Little Island again. We come to New York City, Brooklyn.
Okay. Say, seni seviyorum Türkiye.
Seni sevi
<laughs>
Yorum Türkiye.
yorum Türkiye.
Great. Can you say that?
Uh, no.
Seni seviyorum. Seni seviyorum Türkiye.
Seni Seviyorum Türkiye.
What about you? Can you say seni seviyorum Türkiye?
Seve, seni seviyorum Türkiye.
Thank you so much.
Thank you.
Yeah, awesome.
I appreciate you guys. Thank you.
Thank you for joining us.
Have fun, alright?
All right.
Okay, see you around. <laughs> Efendim, elli beşinci Pier'de olan, yani elli beşinci Pier'in üstüne yapılan, tabii daha öncesinde burada pier vardı ama bu yapılmadan önce bir pier yoktu. Buraya yapılan, onun yerine yapılan burası Hetrick Design tarafından dizayn edilen bir yapı efendim. Yapımı iki bin on dörtte kararlaştırılan bir yapı. Ama ne zaman açılıyor? iki bin yirmi birde açılıyor burası. Hemen on üçüncü sokak ve West Street'ten giriş yapabiliyorsunuz buraya, Hudson Nehri'nin üstünde. Efendim, arkamda görmüş olduğunuz nehir Hudson Nehri. Manhattan Adası'ndan bahsedecek olursak, Türkiye'ye yakın tarafında, Manhattan Adası'nın Türkiye'ye yakın tarafında Doğu Nehri var. Hemen aşağıda Körfez var ve benim hemen sağ tarafımda burada Hudson Nehri var. Hudson Nehri Upstate New York'a, hatta yukarılara Kanada'ya kadar varan, oradan gelen bir nehirdir efendim. Bu nehir buraya kadar iniyor. Neden Hudson Nehri demişler, hemen onu söyleyelim. Bunun nedeni de Henry Hudson ismindeki bir kaşifin buranın, yani bu nehrin kökenini, kaynağını bulmasıyla isimlendiriliyor. Görmüş olduğunuz aşağıdaki kazıklar da Pier elli beş, yani elli beşinci limanın eski kalıntıları efendim. Hemen size bir ayrıntı daha vermek istiyorum arkadaşlar. Bu nehre zamanında bir uçak inmişti, iniş yapmak zorunda kalmıştı. Bildiğiniz üzere John F. Kennedy Havaalanı'ndan havalanan bir tarifeli uçak kanatlarına kuşlar çarpması nedeniyle önce sağ kanadını sonra sol kanat motorunu kaybederek irtifa kaybetmeye başladı ve mecburi iniş yapmak zorunda kaldı. Ancak hiçbir ha- havaalanı yakın olmadığı için ve sağlıklı bir iniş yapamayacağı için, birçok yolcunun da hayatı söz konusu olduğu için yukarıdaki örneğin Teterboro havaalanını denedi ya da geriye dönüp J F K'ye inmek istedi ya da yine LaGuardia havaalanına inmeye çalıştı. Ancak hiçbirisi yeterli yakınlıkta, mesafede değildi. Çünkü irtifa kaybediyordu. Peki nereye indi? Hudson River'a. Buraya indi ve Sally ismindeki pilot bütün yolcuların hayatını kurtardı. Bir kişinin bile burnu kanamadan bu nehirde hayatlarını kurtardı. Burası tanıdık gelmiş olabilir. Neden mi? Bildiğiniz üzere müzikle içli dışlıyızdır efendim. Değerli Doğan abimle de birçok müzik olaylarını birlikte yapmaya devam ediyoruz tabii. Velhasılı kelam. Görmüş olduğunuz gibi burada arkamda birçok müzik etkinliğini, hava güzel olduğu zaman tabii bugün olan etkinliği etkilediği gibi yapılıyor. Buradaki etkinlikleri arkadaşlar buranın web sayfasından inceleyebilirsiniz. Sezonluk bütün etkinlikleri web sitesinden ayrıntılı bir şekilde alabilirsiniz. İyi eğlenceler.
Size hemen bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buraya gelmeden önce bildiğiniz üzere size dediğim gibi web sayfasından hemen rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Bunu önceden planlamanızda fayda var ve o saat diliminde buraya gelebiliyorsunuz. Neden mi? Çünkü bu adanın kapasitesi söylenene göre tam bin kişi. Yani bin kişinin üstünde alamadığı için ve şu anda hali hazırda da pandemi sıkıntısı olduğu için, yani koronavirüs hala sıkıntılı olduğu için herkesi rahatlıkla buraya alamıyorlar efendim. O yüzden elinizi acele tutun, hızlı davranın ve buraya geldiğinizde kapıda ben bileti nereden alacağım, ne zaman alacağım diye şaşırıp kalmayın. Arkadaşlarım var, oradan biliyorum. Siz de abone olun lütfen. TASC T V. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Buraya geldiğiniz zaman karşıda Empire State binasını görebilirsiniz. Hemen yukarıda Hudson Yard Observatory, yani seyir terasını görebilirsiniz. Ve ağacın hemen arkasında kalıyor ama orada da dünya bir numara ticaret merkezindeki yüksek seyir terasını görebilirsiniz. Buradan sadece Manhattan'daki o ünlü seyir teraslarından sadece birisi gözükmüyor. O da Top of the Rock, Rockefeller Center'daki o ünlü seyir terası. Hepsini tabii bu seyir teraslarının hepsinin bu heyecanlı gezilerini birlikte bu kanalda görebilirsiniz. Ayrıntıları, tiyoları size bu kanalda vermeye devam edeceğim. O yüzden bir an evvel bunu sık sık tekrarlıyorum, biliyorum, kusura bakmayın ama samimiyetle söylüyorum bunu ve sizin de o iyi kalbinize inandığım için sürekli tekrarlıyorum efendim. Takip etmez misiniz kanalı? Edersiniz. Hoş gelmez misiniz? Pek hoş gelirsiniz. Sefalar getirirsiniz. Cheese.
Yeah, cheese.
Thank you. Have a good one.
Cheers. All right, you too, man.
Thank you.
Cheers.
Take care. Thank you. Şimdi biz bu parkın, Little Island dedikleri, ufak adacık dedikleri bu parkın seyir terası kısmındayız neredeyse, öyle diyebiliriz. Harika fotoğraflar alabilirsiniz. Belki şu anda bir iki tanesini ben burada yayınlayabilirim. Hem burada hem şurada efendim. Arkamda dünya bir numara ticaret merkezini görüyorsunuz. Downtown'da, yani Manhattan adasının en uç kısmında olan Financial District bölgesinde o iki yüz kulelerin daha önce olduğu yerde dünya bir numara ticaret merkezi var. Hemen karşıda Hoboken Tabii yeni gelişmeye başlayan bu bölge benim için ne değer teşkil ediyor? Hemen onu söylemek istiyorum. Herkes Frank Sinatra'yı New York'la eşdeğer tutmuştur, bilirsiniz. New York eşittir Frank Sinatra ya da Frank Sinatra eşittir New York. Ama sorsam kaç taneniz acaba Frank Sinatra'nın Hoboken'da yaşadığını, orada doğduğunu söyleyebilir? Efendim, biz bu adadan memnun kaldık. Umarım siz de en kısa zamanda bu heyecanı yaşarsınız ve yaşamış olduğunuz bu ayrıntıları bizimle aşağıda paylaşırsınız. TASC T V'yi izlediğiniz için ve abone olduğunuz için size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer buraya yolunuz düşerse aşağıda bu videoyu izledik ve çok keyif aldık, büyük güzel ayrıntılar yakaladık diyebilirsiniz. Teşekkürler buraya kadar izlediyseniz eğer. Bir sonraki videoda görüşürüz. TASC T V'den ayrılmayın, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler efendim. Görüşürüz.